Gel. Gel. Koçum.
Karabaş.
Koçum.
Karabaş.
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 Hı?
Bak.
Bırak sen. Al ısır. Al. Al. <laughs> Isırmaz. Isırmaz aslan bu çünkü.
Acıtıyor mu?
Hı?
Kendi ısıttırıyor.
Gel.
Kim? Geliyor da baba hemen ha.
<laughs> Isırmaya için bakma. <laughs> Eşek sıpası sen. <laughs> Yok.
Isırdı mı?
<laughs> Isırmaz ki.
Bir kere beni ısırdı şurada.
Kangal köpekleri ısırmaz.
Beni şurada ısırıyor gibi hafiften ısırdı da.
Değil mi?
Elini alıyor.
<laughs> Elimi yalıyor şeref.
<laughs>
Hele sinek ısırıyor, dik dik atılıyor ikide birde. <laughs> Bak bak.
Sinekleri kovalıyor. Kendini kaşıyor. Isıramıyor ki. <laughs>
Isırmaz ki. Sakın sen öyle yapma. <laughs>
Yok yok yapmam. Hayatta yapmam ben öyle kovalamam. Dilek korkusundan ölüyor ısırıcı diye.
Aslanım benim aslanım. Büyüyünce bu çok güzel bir adam olacak. Çok güzel bir köpek olacak pardon.
<laughs> Zıplayınca da yanına geliyor.
<laughs>